Ulan ben yirmi yıldır bu yüzden mi başkasıyla büyürüm?
Lan senin şivene kurban olayım ya.
Ya.
Çok güzel hareketlere hoş geldiniz.
Korkmayın, biz daha kalabalığız. Lan ne yapacağız? Ayıyla mı kavga edeceğiz?
Sadık!
Ne?
Sadık sen gidip bir konuşsan seni dinler. Allah! Koçari! Madem ölmesini istemiyor, niye vurdun adamı? Sahne! Yaşayacak mı? Ölsün! Kurtar onu, geber da!
Hocam bence Esma'da kişilik bozukluğu var.
Biri polisi arasın.
Sıkıntı yok. Asılacak adamı asarız, vurulacak adamı vururuz. O bizim karakterimizde vardır.
Hoş gelmişsin Şirin Ana.
Şirin Ana mı? Lan bu Şirin Baba ya.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta. Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar.